Türkiye Cumhuriyeti'nin gurur dolu kuruluş yolculuğunda nice destanlar yazılmış, tarihinden bugüne kadar da hep gururla anılmıştır. Aziz Türk milletinin üstün vatan sevgisi ve fedakarlığı sonucu bizlere armağan edilen bu vatanda şanlı ordu ve halkımızı anmak milli bayrama dönüşmüştür. Zafer Bayramı Mustafa Kemal Atatürk'ün başkumandanlığında zaferle gerçekleşen Büyük Taarruz'u anmak için kutladığımız bayramdır. Büyük Taarruz ya da Başkumandanlık Meydan Muharebesi ise Kurtuluş Savaşı sırasında Türk ordusunun Yunan kuvvetlerine karşı başlattığı harekatın ismidir. 14 Ağustos 1922 tarihinde kolordular taarruz için harekete geçtikten sonra 26 Ağustos'ta saldırı başlamıştır. 9 Eylül'de Türk ordusu İzmir'e girmiş, 18 Eylül'de de Yunan ordusunun Anadolu'yu tamamen terk etmesiyle savaş başarıyla kazanılmıştır. İlk kez 1924 yılında Afyon'da Başkumandan Zaferi adıyla törenlerle kutlanan 30 Ağustos günü, Türkiye'de 1926'dan itibaren Zafer Bayramı olarak kutlanmaya başladı. 1924'ten beri kutladığımız bu bayram, şanlı Türk ordusunun ve halkın yazdığı bir destanın hatırasıdır.
Düştük kara sevdaya, loy loy, gönül güzel yarası var.
Ne mutlu Türk'üm diyene.